Enes'in Mahzeni'nden herkese merhaba arkadaşlar ve ben Enes. Bugün size Minecraft Premium'lar için nasıl pelerin koyulur onu öğreteceğim. Hemen başlayalım. Ee, başlata geliyoruz. Yüzdelik işareti, data yüzdelik işareti, nokta Minecraft, versions. Bunun linkini aşağıda vereceğim. Buna çift tıklıyorsunuz. Açıl kanka. Oradan close. Buradaki bir altı iki, bir altı iki, bir altı iki için geçerli benim anlattım. bir altı iki buradaki versiyonu satıyorsunuz. Ondan sonra bunları kapatıyorsunuz. Minecraft Capes'e geliyorsunuz. Ondan sonra buradan bir tanesini beğeniyoruz. Beğeniyorsunuz ve ben bir tane sizle beğeneceğim. Herobrine var. Hmm. Blue Diamond var. Şu olabilir. Ee, hazırda tutayım. Ben güzel bir tane beğenmek istiyorum çünkü. Bu olmaz ya. Ha bak. Bakayım burada güzel var mı başka? Şunu çok beğendim. Save, op save option diyorsunuz. Ondan sonra hadi abi. Save option dedikten sonra bunu aşağı alıyorsunuz ve Minecraft bir altınıza giriyorsunuz. Orijinaller için tekrar söyleyeyim. Buradan şu edit profile diyeyim. Cancel. E, new profile diyorsunuz. E, ben bu bir tane sallayayım. Buradan U S A versiyondan e, sizin yüklediğiniz bir altı iki mods'u seçiyorsunuz. Save profile play diyorsunuz. Single new world. Ee, ve gördüğünüz gibi ta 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 hem benim skinimle uyuştu. O da mavi, bu da mavi. Kılıç var arkamda. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.